Arkadaşlar şu an Çiğli mezatına doğru gidiyorum. Ee, hazır gitmişken sizin için de yolu bir tarif edeyim ve çekeyim istedim. Bu yol çevre yolu. Ee, arkamda Karşıyaka tünelleri kaldı. Ee, Karşıyaka sapaklarını da geçtim. Çiğli, Menemen, e, Aliağa ve Çanakkale tarafına doğru devam eden bir yol burası. Burada asıl nereden sapmanız gerektiğini ben size göstereceğim. Çünkü her ne kadar Çiğli mezatı olsa da e, şimdi göreceksiniz, Çiğli levhasına girmiyorsunuz. Daha bir sonraki e, yerden giriyorsunuz. Ekol Hastanesi'nin olduğu yerden giriyorsunuz. Onun için size dedim onu bir çekivereyim. Bakın şurada Çiğli Kavşağı diyor. Buraya da girmiyorsunuz. Bu önemli, bu kafanızı karıştırabilir. Çünkü Çiğli mezatına gideyim diye Çiğli'ye girebilirsiniz. Hayır. Bakın bu sapakları pas geçiyorsunuz. Bakın Çiğli Doğu diyor. Girmiyorsunuz. Karşıyaka Batı diyor. Girmiyorsunuz. Pas geçiyorsunuz. Arkadaşlar bakın Mavişehir Kavşağı diyor. beş yüz metre sonra. Şimdi buradan sinyalimi veriyorum. Mavişehir Kavşağı'na giriyorum. Levhasından giriyorum yani. Mavişehir Bostanlı Küçük Çiğli diye yazıyor. Levhayı görüyorsunuzdur. Şimdi burada dikkat edin. Mavişehir Bostanlı Küçük Çiğli. K Çiğli diyor. Ben de Küçük Çiğli dedim ama doğrudur inşallah. Şimdi buradan sağ sinyalimi veriyorum. Küçük Çiğli levhasının oradan giriyoruz. Aynı zaman bu yol Ekol Hastanesi'nin olduğu yol. Ekol Hastanesi biliyorsanız zaten çok kolay olacaktır. Evet, buradan girdik. Bakın solumuzda Ekol Göz diye göreceksiniz hastanenin levhasını. Bu yolu da dümdüz devam ediyoruz. Sağda Veni Vidi Göz levhasını göreceksiniz. Ekol solumuzda kaldı. Bu yolu devam ediyoruz.
Evet, bu yolu devam ediyoruz. Buraya yeni tramvay hattı da yapıldı arkadaşlar. Çiğli tramvayı yapıldı. Ee, az sonra onu da göstereceğim. Tramvayla ulaşmanız da çok kolay. Yola devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Şurada sağımızda bir okul var. Okulu geçince okulun adını hiç dikkat etmemişim ama neymiş? İsmail Rahmi Karadavut Anaokulu. Yok, anaokulun ismini okuyorum. Pardon. Biz şurada bir okul var. Okulun ismini okuyamadım. Neyse. Bakın hafta sonları okulun hemen geçtikten sonra şu sağda çok geniş bir e, park alanı var. E, ben genelde buralara park ediyorum aracımı. Şu içeriye girmiyorum çünkü orada yer bulmak sıkıntı olabiliyor. Hatta bakın gireyim, orayı çekmiş olayım sizin için de. Sağa döndüm ama e, solda mezat yerimiz. Bakın hafta içi burası oldukça kalabalık oluyor ama şurada okul olduğu için, cumartesi pazar olduğu için bakın ne kadar boş. Şimdi bakın karşıda Aneman Otel. Onun arka taraf tabii, yani onun önüne falan giderseniz buraya geçmeniz çok zor olacaktır. Arada çünkü İzban durağı var. Köşede bakın A yüz bir, A yüz bir yazısının olduğu yoldan devam ediyoruz. Zaten araçla şu an giriş yokmuş. Onun için mecburen arabayı bakın oraya park ettim. Solda Migros Jet var. Beş Kardeşler Market var. Devam ediyoruz. Bakın şuraları, e, şu sağımızda Çiğli İzban durağı var. Çiğli İzban durağından inip birkaç dakika yürüdüğünüz zaman yine mezata ulaşabiliyorsunuz. Şurası bakın İzban'ı görüyorsunuz yazısını. Çiğli durağı İzban. İzban'la gelirseniz iniyorsunuz, hemen yürüyorsunuz. Şu ileride, şurada balık restoranları var hemen sağımızda. Önler Kokoreç, Balıkçı Mustafa. Onları da tanıtmış olalım. <laughs> Hatay Ocakbaşı. Sol tarafı da göstereyim. Bakın şuralarda kafeler falan var. Güzel bir yer oldu burası. Şimdi tramvay da gelince epey bir hareketlensin. Ulupınar Alışveriş Merkezi var solda. Şurada bakın fast food tarzı yerler var.
Evet, tramvay da geldi. Şimdi Çiğli İzban'la gelebilirsiniz dedim ya. Şimdi yeni e, bir tramvay yolu da açıldı buraya. Ve tramvay da işlemeye başladı. Bakın. Şurada Semra Aksu tramvay durağı. Yalnız tramvayla ilgili şöyle bir açıklama yapayım. Ee, Karşıyaka tarafında bir Karşıyaka hatları var. Bir de Çiğli hatları var. Karşıyaka İskele ve Bostanlı İskele'den Ataşehir Kavşağı'na kadar Karşıyaka hatlarıyla gelip oradan tramvayı değiştirip Çiğli hattına geçmeniz gerekiyor. Çiğli hattına gelip bir durak geldikten sonra bu Semra Aksu durağına geliyorsunuz bakın. Tramvayla indiğiniz noktanın hemen karşısı zaten balık mezat yeri. Tramvay hemen önünde mezat yerinin. Semra Aksu tramvay durağı, bakın görüyorsunuz. Mezat da şurası zaten. Çiğli Ataşehir Mahallesi Muhtarlığı da var hemen önünde. Her yerde göstermiş olayım böylelikle. Karşımızda sanırım Telekom. Evet, geldik. Sanırım bir beş dakika falan sürdü. Gördüğünüz gibi. Bugün pazar olduğu için sanırım kalabalık olacaktır. Şu ön tarafta da yine balık satışı yapılıyor ayrıca. Evet, burası Çiğli Balık Mezatı.